Şimdi 10. sınıf konularımızdan madde döngülerini işlemiştik geçen haftalarda. Bununla alakalı bir takım sorular çözelim şimdi de. Demiş ki birinci soruda, doğadaki azot döngüsündeki denitrifikasyon basamağı hangisinin gerçekleşmesini sağlar? Arkadaşlar denitrifikasyon azotun, toprağa geçmiş olan azotun atmosfere tekrar geri dönebilecek hale gelmesini sağlar. Önce azot, azot tuzlarına dönüştürülüyordu bitkinin kullanabileceği nitrit, nitrat gibi. Nitrattan nitrite, nitritten de azota, atmosferin serbest azotuna dönüşmesi olayına biz denitrifikasyon diyoruz. C seçeneğine bakarsak azotun gaz olarak atmosfere verilmesini sağlar ifadesi doğrudur arkadaşlar. Tamam mı? İkinci soruya gelelim. Karbon döngüsü sürecinde gerçekleşen olaylardan hangileri atmosferdeki karbondioksit oranını azaltır demiş. Şimdi fotosenteze bakarsak arkadaşlar, fotosentezle canlılar karbondioksiti ve suyu kullanıyordu. Kullandığın bir şey azalır. O yüzden havanın karbondioksit oranını fotosentez azaltmış oluyor. Tekrar söylüyorum, neden azalır? Çünkü karbondioksiti kullanıyor canlı. Biz de azaltını arıyorduk. Bir doğru o zaman. Oksijenli solunum. Kendimizden düşünelim. Nefes verdiğimiz zaman ya da solunum yaptığımız zaman karbondioksit vermiyor muyuz atmosfere? Evet, o halde atmosferin karbondioksit oranını arttırmış oluyoruz. Bu gitti o zaman. Fosil yakıtların kullanımı. Fosil yakıtlar da yandığı zaman karbondioksit açığa çıkıyor. O yüzden yine havanın ya da atmosferin karbondioksit oranı arttırmış olur. Bu da gitti. Cevabımız bu durumda yalnız bir oluyor. Fotosentez yani. Üçüncü soruya gelelim. Bazı bakteriler demiş ki topraktaki zararlı olan amonyağı yararlı azot tuzlarına çevirir demiş. Bu sırada açığa çıkan kimyasal enerjiyi kullanarak kendi besinlerini üretirler. Bu bakteriler için hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bak, burada çok önemli bir bilgi kullanmış. Bu bakteriler için demiş ki kimyasal enerjiyi kullanarak kendi besinini üretirler. Hatırlayın, bunu size anlatmıştım. Kimyasal enerji kullanılarak kendi besinini üreten üretici canlılara biz kemosentetik canlılar diyorduk. Kemototrof ya da kemosentez yaparlar demiştik. Bu olaya kemosentez denir. Fotosentezde ışık enerjisi kullanılıyor. Oysa kemosentezde kimyasal enerjiyle kendi besinini üretiyordu canlı. Bu bize ipucu verdi bakın. Toprakta da nitrit ve nitrat bakterileri amonyağı işte yararlı olan azot tuzlarına çevirir. Nitrit ve nitrat yararlıdır tabii ki. Tekrar söylüyorum, bitkide nitrat şeklinde kullanabilir tabii ki bu azotu. Tekrar söylüyorum.
Amonyağı nitrata çeviren nitrit ve nitrat bakterileri dediğimiz bakteriler kendi besinlerini kimyasal enerji kullanarak yaparlar. Yani kemosentez yaparlar ifadesi doğru oluyor. Prokaryotturlar. Zaten bakteriler demiş. Bakın bazı bakteriler. Tüm bakteriler prokaryottur. Çekirdekleri ve zarlı organelleri yoktur yani. Azotun tekrar atmosfere dönmesini sağlarlar. Azotun tekrar atmosfere dönmesini sağlamazlar arkadaşlar. Azotun azot tuzlarına dönüşmesini sağlarlar. Tamam mı? Azot nitrite ve nitrata dönüşmesini sağlarlar. Nitrit ve nitrat da zaten atmosfere verilecek şekilde değildir içerisindeki azot. O yüzden bu yanlış olur arkadaşlar. Cevap 1 ve 2 olacak bu durumda. 1 ve 2 cevabımız. Tamam mı? Bak bu bakteriler kimyasal enerjiyi kendi besinini kullanarak ürettiklerine göre nitrit ve nitrat bakterilerini kastediyorum ben demek ki. Buradan bunu anlamış oluyorum. O azot döngüsünü hatırlarsanız orada nitrit ve nitrat bakterilerinden bahsetmiştim. Bu canlılar işte üreticidir. Kemosentezle bu dönüşüm nitriti nitrata çevirirken, amonyağı nitrite çevirirken bir kimyasal enerji açığa çıkıyor tam bu esnada. O kimyasal enerjiyi de kullanarak tam bu sırada kendi besinlerini üretiyorlar. Kemosentez diyoruz biz bu olaya da. Evet, kemosentez yaparlar, prokaryotturlar. Tüm bakteriler prokaryot zaten. Azotun tekrar atmosfere dönmesini sağlarlar ifadesi ama yanlış olur. Şimdi cevabımız 1 ve 2 oldu. Gelelim dördüncü sorumuza. Şimdi burada da arkadaşlar bir döngünü şematize etmiş. Bu canlılardan hangileri ışık kullanmadan besin üretir? Hemen aynı sorunun devamı gibi bir şey oldu. Işık kullanmadan besin üretenler demek ki kimyasal enerji kullanıyor. Kimyasal enerji, ışık enerjisini kullanmıyorsa ne kullanacak besin üretmek için? Geriye ne kaldı? Kimyasal enerji kullanacak. Kimyasal enerji kullanan ne yapıyordur? Kemosentez yapıyordur. Daha demin söyledim. Nitrit ve nitrat bakterilerini kastediyor bu yine. Çemberimize, döngümüze bakacak olursak arkadaşlar bak. NO3 nitrat demek. Nitrat, NO2 nitrit, NH3 amonyak demek. Bak amonyaktan nitrit, nitritten nitrat. Yani şu üçüncü ve dördüncü canlılar kemosentetik bakterileri yani nitrit ve nitrat bakterilerini kastediyor. O yüzden cevabımız 3 ve 4 olacak bu soruda da. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde.
Gelelim 5. sorumuza arkadaşlar. 5. sorumuzda da yine bir şematize etmiş karbon döngüsü bu sefer. Bakın burada karbondioksit var çünkü. Burada da yine bir takım 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı canlıları ya da olayları daha doğrusu 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı olaylar diye göstermiş şema üzerinde. Bu şema ile ilgili hangisi yanlıştır demiş bize soruda. Hangisi yanlıştır? Şimdi bu olayların neler olduklarını önce tablo üzerinden yorumlayalım. Şimdi atmosferdeki karbondioksiti, CO2 karbondioksit demek, bir numaralı canlı, yani pardon üretici canlı bir numaralı olayla içine almış. Yani kullanmış daha doğrusu diyelim. Atmosferdeki karbondioksiti bir numaralı olayla üreticiler kullanmış. Şimdi karbondioksit ne için kullanılıyordu? Fotosentezde kullanılıyordu ya da kemosentezde kullanılıyordu karbondioksit. Atmosferdeki karbondioksit. O halde üretici canlı bir numaralı olayla ya fotosentez ya da kemosentez olayıyla üretici karbondioksiti almış olacak. O halde birinci olayda ben karbondioksiti üretici canlılar kullandığına göre atmosferdeki karbondioksit oranını azaltır ifadesi doğru bir ifade olmaz mı? Olur. Ama biz yanlışı arıyoruz. Gitti. Bir numaralı olay tekrar söylüyorum fotosentezi temsil eder diyelim. O halde karbondioksit kullanıldığı için oranı tabii ki de azalır atmosferde. 2, 3 ve 5 solunumdur demiş. Hemen bakalım. 2, 3 ve 5. Şimdi 2. Üretici canlı 2 olayıyla atmosfere karbondioksiti geri vermiş. Bak oku takip et. Atmosfere karbondioksiti canlılar nasıl geri verir? Solunumla geri verir. Doğru. Oksijenli solunumla verir. O halde solunumla verir. 2 numara üreticiden bakın atmosfere gitti. Doğru. Tüketici de 3 numaralı olayla yine karbondioksitini verir. Saprofitler. Saprofitler de bir tüketicidir. Onlar da yine 5 numaralı olay yani karbondioksiti atmosfere nasıl geri kazandırıyorlar? Saprofitler de yine solunumla kazandırıyorlar. O halde bu da doğru ama biz yanlışı arıyoruz. Bu da gitti. 1 ve 2 otçullar sayesindedir demiş. 1 neydi? Fotosentezdi değil mi? 2 neydi? 2 de solunumdu. Bak bir fotosentezdi, 2 solunum olayıydı. Şimdi fotosentez ve solunum otçullar sayesinde gerçekleşir ifadesi yanlış olur. Nasıl yanlış olur? Tamam, 2 numarayı yani solunumu otçul canlı solunum yapar doğru ama 1 numara fotosentezi temsil ettiği için üretici canlı fotosentez yapar. Otçullar üretici değildir ki.
Otçullar üretici canlı değildir arkadaşlar. Ya da şöyle diyeyim, bir numara fotosentez ya. Otçullar fotosentez yapmaz. Otçullar bitkisel beslenir. Adı üstünde otları yer. Onlar da tüketici. Onlar da hazır beslenirler yani. Dolayısıyla bu ifade yanlış olmuş oldu arkadaşlar. 1 ve 2 otçullar sayesindedir ifadesi yanlıştır. Fotosentezi otçullar yapmaz çünkü üreticiler yapar. O yüzden C yanlış oldu bile. Üreticiler inorganik karbonu 1 ile organik yapar. Üreticiler, evet, karbondioksit inorganik ya. Üreticiler inorganik olan karbondioksitteki karbonu kullanır. Bunun sonucunda arkadaşlar organik hale getirir. Yani glikoz ürettiği zaman o inorganik olan karbondioksitteki karbon organik olan glikozdaki karbona geçmiş olur. Böylelikle inorganiği evet organik yapmış olur. Cevabımız C oldu bu durumda. Gelelim diğer sorumuza, 6. sorumuza arkadaşlar. Şimdi burada da azot döngüsündeki KLM olayları için hangisi doğrudur? Proteinden amino asit, amino asitten bu da amonyak arkadaşlar bu arada. Amonyak oluşmuş. Tamam mı? L amonyağı nitrite, nitriti de nitrata çevirmiş. M de tam tersi şu yukarıdakinin nitratı, nitrite, nitriti de azota dönüştürmüş. Şimdi arkadaşlar bakalım bu olayların KLM olaylarının azot döngüsündeki bu KLM olaylarının olayları için hangisi doğrudur ifadesini kullanmış. Şimdi K için ayrışma mı, nitrifikasyon mu, denitrifikasyon mu buna bakalım. K olayı proteinden amino asite dönüşüm olmuş, yapı taşına ayrılmış yani. Sonra da amonyağa dönüşmüş. En basit inorganik bileşiğe dönüşmüş. Bu ayrışma olmalı arkadaşlar. Ayrışma. Bunlar gitti. L olayına bakarsanız amonyak nitrite sonra nitrata çevrilmiş. Buna nitrifikasyon diyoruz bu olaya. Amino asitler en son zehirli olan amonyağa dönüştükten sonra, ayrışmadan sonra amonyak nitrite, nitrit nitrata dönüştürülür. Zaten nitratı da bitki artık kullanabilir forma dönüşmüş olur. Nitrifikasyon diyoruz buna. Tam tersi nitrat, nitrite sonra da serbest azota dönülmüşse buna da denitrifikasyon diyoruz. Denitrifikasyon. O halde cevabımız ne oldu? Ayrışma. L nitrifikasyon, B oldu cevap bu durumda. B oldu. 7. soruya geçelim. Hangisi atmosferin karbon kaynaklarından değildir demiş. Volkanik patlamalar sayesinde yanma meydana geleceği için karbondioksit Verilir atmosfere. Bu karbon kaynağıdır. Ayrıştırıcıların faaliyeti. Ayrıştırıcılar solunum yaptığı zaman yine karbondioksit verirler havaya ya da organik atıkları ayrıştırarak karbonu dışarıya çıkarırlar. Fosil yakıtların kullanımı, yine fosil yakıtlar yandığı zaman yine karbondioksit açığa çıkar. Bitki ve hayvanların solunumuyla yine karbondioksit açığa çıkar. Oysa laktik asit fermentasyonu bir oksijensiz solunumdur. Laktik asit fermentasyonu sonucunda karbondioksit oluşmaz. O yüzden bir karbon kaynağı değildir B olayı. 8. soruya geçelim. Bir göldeki karbonu işaretlenmiş karbondioksit aşağıdaki canlılarda bulunan moleküllerden hangisinin yapısında gözlemlenmez? Şimdi gölde karbondioksit var. O karbondioksitin de karbonunu işaretliyorlar. Bu işaretli karbon hangi canlının yapısındaki molekülde gözlenmez demiş. Otçul balıktaki glikoz. Arkadaşlar glikozun yapısında C6H12O6'dır. Karbon yok mu? Var. O zaman o işaretli karbona glikozda rastlıyoruz. Fitoplanktondaki protein. Bütün organik bileşiklerin yapısında karbon temel elementtir. O yüzden proteinin yapısında da karbon bulunduğu için karbondioksitteki o işaretli karbona proteinde ulaşabiliriz. C. Su bitkisindeki glikoz. Yine glikoz olduğu için evet bunda da bulunur. Etçil balıkların kemiklerindeki mineral. Evet, mineralde bulunmaz arkadaşlar. Kalsiyum, magnezyum, klor, bunlara mineral diyoruz. Bunların içerisinde karbon yoktur. Cevap Denizli. Nükleotitlerin de yapısı. Nükleotit de bir organik bileşik olduğu için bunda da karbon bulunur zaten. Bunda da vardır o yüzden. 9. soru. Hayvanlar tarafından tüketilen su hangileri ile atmosfere tekrar geri döner? Hayvanlar suyu tüketti. Nasıl geri döner atmosfere? Terleme ile su kaybetmiyor muyuz? Evet. O zaman su buharlaşır, atmosfere geri döner. Solunum. Yine karbondioksit veriyoruz solunumla. Karbondioksitin yanında bir de nefes verdiğiniz zaman düşünün, su buhar şeklinde atmosfere veriliyor. Yine su da var ama buhar şeklinde. O yüzden su tekrar solunumla da atmosfere geri dönüyor. Fotosentezle canlılar suyu kullanır, geri vermez. Fotosentezle su kullanıldığı için atmosfere tekrar geri dönmemiş olur. Cevap 1 ve 2 olur. 1 ve 2. Evet, bu haftalıkta bu kadar.